Bir an dur ve kendine şu soruyu sor. Benim hayatım gerçekten benim seçimlerimin sonucu mu? Çoğu insan bu soruya içtenlikle evet demek ister ama derinlerde bir yerde bilir. Hayatının çoğu tepkidir, seçim değil. Joe Dispenza'ya göre bunun nedeni insanların %95'inin bilinçaltı programlarıyla yaşamasıdır. Yani sabah kalktığın anda hangi duyguyla uyanacağını, ne düşüneceğini, hatta nasıl hissedeceğini belirleyen görünmez bir yazılım çalışmaya başlar ve bu yazılım geçmişindir. Bilimsel olarak her düşünce bir elektrik sinyalidir. Her duygu ise bir manyetik alan. Düşüncelerinle elektrik, duygularınla manyetik alan yayarsın. Bu ikisi bir araya geldiğinde elektromanyetik bir imza oluşturursun ve evren bu imzayı okur. Dispenza'nın deyişiyle, senin enerjin senin kişiliğindir. Kişiliğini değiştirirsen gerçekliğini de değiştirirsin. Bu noktada bilincin iki seviyesi devreye girer. Bilinçli zihin ve bilinçaltı. Bilinçli zihinle niyet edersin. Daha huzurlu, daha bolluk içinde bir hayat istiyorum. Ama bilinçaltı geçmiş deneyimlerle doludur ve şöyle der. Sen zaten başarısızsın, para zor kazanılır. İyi şeyler hep başkalarının başına gelir. İşte bu yüzden insan değişmek ister. Ama aynı duygularla kaldığı sürece değişemez. Çünkü bilinçaltı kelimelere değil duygulara inanır. Dispenza bu mekanizmayı şöyle açıklar. Zihinsel bir görüntüyle duygusal bir izlenim birleştiğinde, o an bilinçaltına yeni bir program yazarsın. Bir an dur ve kendine şu soruyu sor. Benim hayatım gerçekten benim seçimlerimin sonucu mu? Çoğu insan bu soruya içtenlikle evet demek ister ama